Size okuyacağım, sunacağım öykü Handikap adlı kitabımın
Biraz sesi yükselt.
Handikap 2 adlı öyküsü. Onu okuyorum arkadaşlar. Karısı ile günlerce konuşamadı. Sonra ikisi de kendi ailelerinin yanına gitti. İçlerinde yükselen çığlığı bastırabileceklerini sandılar. Adam bir daha hiç konuşmadı. İşini bıraktı. Gündelik işlerin peşinde geçimini sağladı. Kazandığı parayı içkiye verdi. Onu bir gün deniz kıyısında bankta otururken gördüm. Elinde gazete kağıdına sarılmış bira şişesi, arada cebinden çıkardığı leblebileri ağzına atıyor. Önünde dalgalar kabarmış, fırtınadan geri kalanları ile gri, gri renk işte. Çamurlu kahverengi bulanık su. Yosunlar kıyıya vurmuş, denizdeki dalgaları seyrettiğini sanıyorsunuz ama öyle değil. Evi yanmış, önce karısını kurtarmış, ancak üç çocuğu. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.